Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün Cem Aslantaş'ın müzik videosu çekilecek, müzik klibi çekilecek. Ben de şahsen hep merak etmiştim. Bir müzik videosu nasıl çekilir, nasıl olur? Dedim ki Cem'e, Cem dedi sizin müzik klibinizde ben de gelmek istiyorum, vlog çekmek istiyorum dedim. Gelebilir miyim dedim. Gel tabii dedi ya. Sen dedi gelmezsen zaten ben o klibi çekemem dedi. Ve şimdi elime kameramı aldım ve direkt oraya gideceğim. Bugün paraşütten falan atlayacaklar. Vallahi karışık bir klip olacak ama güzel olacağından eminim. Hep beraber oraya gidelim. Yani şimdi şöyle bir durum da var. Hani ben sosyal medyada bir dönemler böyle Facebook'ta falan, o zamanlar Facebook vardı. Facebook'ta falan böyle şarkılar falan söylerdim. Yerel sanatçı olduğumu düşünüyorum. Çünkü akrabalarım sadece yorum yazardı. Aa çok güzel falan, güzel sesin var maşallah derlerdi. Hani benim elimden tutan olmadı. Öyle diyek yani. Hani başarımı istemeyenler oldu müzik konusunda. Yok ya tabii şaka yapıyorum yani. Ama şarkı söylemeyi seven biriyim, o bir gerçek. Ama gördüğünüz gibi şu an ben vlog çekiyorum yani. Adamlar müzik klibi yapıyor ve ben vlog çekeceğim. Bu da bir gerçek. Ya kapının önünde bekliyorum ha, geldim şimdi. Kapının önünde bekliyorum ve kapıyı açmadılar yani. Bekletiyorlar beni. Bu sanatçılardaki bu tripler hep aynı ya. Yani iyi ki bir klip çekecekler. Bak burada beni kapının önünde resmen beklettiler. Yani rahat bir 10-15 dakika beni bu kapının önünde beklettiler. Bu sanatçıların tribini hiç anlamış değilim yani.
Saat 1:30 dedik ki.
Heyecanlı mısın Cem?
Çok heyecanlıyım.
Ne yani bu kaçıncı klibin olacak?
Bu ne biçim kamera la?
La, yapmayın abi, şu adam bizim işte ya, vlog vlog.
Hep bunlar mı yapıyorsun sen bu videoları? Ich hab das auch, aber nur die eine ältere.
Das ist eine Vlogcam.
Ich hab die eine ältere.
Ya moruk işte.
Bruder, gestern war hier einfach eine Frau.
Bu kaçıncı klip? Kaçıncı klibin olacak?
Gestern war,
Kaçıncı klip?
Bu 1, 2, 3, 4., 5.
Beşinci klip. Oh maşallah.
5.
Hey, gestern war eine Frau?
Bir kadın geldi einfach kapıyı çalmış demiş. Cem Aslantaş burada oturuyor mu?
Yok artık.
Şurası meine Mutter, meine Schwiegermutter sagt.
Nasıl bir kadın? Yaş.
Yaşlıydı, köpekleri vardı. Sonra kameradan resmini çıkardım.
Aa.
Resmini de sonra koyarız.
Nerede görmüş bu evet.
Ha? Bilmiyorum ki nereden.
O kadını takip edin arkadaşlar, arıyor belli ki. <laughs> Hani yok, ula bu pahalı bir şey ya kesin, Sergio Tacchini.
Bilmiyorum. Yok bir şey.
Hört teuer an.
Değil. Ya, bak.
<laughs> Utandı.
Onu halledelim. Gel seni halledelim. Gel oğlum şimdi sizin sahneniz geliyor, tamam mı? Sizi çekeceğiz. Elindeki tespih ne lan? O tespih ne arıyor elinde?
Kim aradı beni şimdi?
Tespihle geziyor bak hele.
King.
Bu ne?
Helal be. Bizim geçmişimizi yaşatan adamsın.
Hey! Kameraya bağıracağız.
Ama öne gitmek yasak. O siyaha gitmeyeceğiz. Burada kalıp yapmamız lazım.
Evet, yerinize kalın. 1, 2, 3. Hey!
Hey!
Heh. Üstünü de değiştirdin şimdi.
Şey dediler ya, kollarını açman gerekiyor dedi ceketle. Daha bu ceketlerle atlayacağız. <laughs> He, bunlarla atlayacağız.
Bundan mı atlayacağım paraşütten?
Öyle anlaştık adamla.
Eyvah eyvah. Daha paraşütten atlayacaklar yani bu ikinci kısmı ama aslında en heyecanlı kısmı da bu. Hiç paraşütten atladın mı?
Ha ben şu evin çatısına çıkınca çıkaracağım onu.
Aber was machst du mit Uhr und so?
Evin çatısından niye çıktın ki?
Evin şey, bizim güvercinler sağ olsunlar yuva kurmuşlar.
<laughs> Şimdi hemen bir Uçun Kuşlar şarkısı gelsin.
Onları çıkarmak için.
Cem ya. Wow. Bu nasıl bir sürüş ya? Oo müthiş, o hareket neydi? Mükemmel bir atlayış. <laughs> Yani maşallah çocuk gerçekten çok iyi rolünü yapıyor. Yani babası ne derse o onu yapıyor açıkçası. Yaşı daha 4. Maşallah. Buradan bir maşallahınızı alırım. Bu arada adam çocuğunu lollipopla kandırdı ya. Yani çocuk klipte oynaması için 20 sent ha. 20 sente bir lollipop verdiler.
Ha şeker verecek gençler, şekerini ye.
Bak bir daha <laughs> şekerini yedi. Çocuğun resmen lollipopla kandırdı ya. İnsan bir bisiklet alır, araba alır. Asgari ücret denen bir şey var ya. Çocuğa bir lollipopla.
Lollipop'u kabul etmedi ki.
<laughs>
İşte Almanya'daki çocuklar böyle bir şey.
Heh.
20 euroyu da kabul etmedi. Telefonu istedi çocuk bana.
Telefonu istedi.
Telefonu verdikten sonra bir de şekerle şey.
Çıkar, çıkar cebindeki telefonu. <laughs> Çocuğu unuttuk la. Deniz gel. Ve klibin buradaki kısmı bitti. Şimdi paraşüt atlama yerine gideceğiz. Miltenberg'de. Buraya kaç kilometre? 20 kilometre mi ne?
Şimdiye kadar koştuk. Şimdiye kadar ne scooter'ın üzerinde motora bindik.
He. Bunun bir üstü nedir?
Ondan sonra tekneye bindik.
Tren kaldı.
Tren bulmasak da başka bir yer biliyorum.
Arabaya bindik Ferhat. Zor mu böyle klip çekimi? En zoru nedir senin için? Yani videocu olarak.
Beni çekmek.
Şimdi yanlış bir şey demek istemiyorum ama en zoru abimle çalışmak.
Ama şu an çok rahattı.
Bu acayip rahattı. Niye? Çocuklarla çalıştığımız için orada bir şey diyemedi.
Hı hı. Başkalarıyla çalışınca sana nazları geçmediği için.
Beni dinliyorlar. Ne dediğimi yapıyorlar.
Aynen ya. Abinde öyle bir şey yok. Ama sen de alışmıştırsın artık.
Maalesef.
Abin ne derse okey. Senin için Cem hangi klip en zordu? Küba'daki mi?
Ne alakası var baba?
Yok ya, hiç zor değildi. Vallahi en zoru buydu bugüne kadar.
Echt? Allah Allah.
Evet.
Enteresan.
Gerçekten en zoru buydu. Evet Ferhat'la
Ben yazarken her zaman şu an ben mesela diğer çekeceğim skeç hiç aklımda yoktur. Ben yarın iş yerinde bilgisayarın önüne oturacağım ve düşüneceğim. Hemen aklıma bir şey gelip bir şeyler yazarım yani. Hep öyle.
Biz böyle arabanın içinde oturuyoruz böyle yarım saat hiçbir şey.
biz öyle bir arabaya oturduk.
Ben tek olmam lazım.
Abim böyle, ben böyle.
Tek olmam lazım.
Çözemedik ya.
Peki sen ne dedin Dayne? <coughs> O havadan çekim için çocuğu İstanbul'dan mı getirdiniz?
O dronları çeken Yasin Can kardeşime buradan selamlar. Kendisini sabah 5'te mi 6'da mı uçağa bindi İzmir'den.
Hı hı.
Sonra buraya geldi. Bütün gün bizimle çekim yaptı. Geri trene bindirdik. Havalimanına gitti. Oradan da uçtu geri.
Tam yolunu anlattın ha adam. Trene bindi havalimanına. Sonra yürüdü.
Bir de McDonald's'a götürdük.
<laughs> Ne yedi? Onu da söyleme.
Kendi gitmişti, kendi gitti.
<laughs> Ana temel noktası aslında adamın Türkiye'den gelmesi.
Evet. Türkiye'den geldi.
Peki bedava mı geldi?
Yok.
Ha, ona özel yani, bunun bir de ücreti var her şeyin.
Evet. Bak Yasin'i de göstereyim buradan telefondan. Yasin bu. Gözüküyor mu?
Bilmiyorum ya. Göstersene bir.
Ha, bu.
Evet.
Bu Yasin.
Tam ya. Nereden buldun bunu arkadaşı?
Ferhat yine arkadaşım. Daha önce
Niye bunun şeyi ayrı mı?
ya bunu şey yapıyor ya adamı. Sendeki şu camları ikisini de aç. Bu arabanın içinden bir kere geçeceksin de adam uçuyor yani içinden.
Oo, o zaman yani öyle insanlara hayranım.
Yapıyor.
Ya Yasin buradan belki.
Daha kaç yaşında? 18 yaşında mı?
18.
Ha, yetenekli bir kardeşim.
Benim de her zaman böyle bir hayalim vardı, bir şarkıcı olmak ama olmadı. Elimden tutan olmadı benim.
Olur inşallah.
Ben de komediye şey yaptım. Heyecanlı mısın?
Duydun mu? Duydun mu ne dedi?
Birazdan bu iki arkadaş paraşütten atlayacaklar. Klip için. Zaten yukarıya doğru çıkarken Cem bayağı bir heyecanlandı.
Hala böyle bir şey var içimde ya, böyle olmayacak gibiymiş gibi böyle.
Niye olmasın lan?
Belki
Bir ara bulutlara baktım böyle kara bulut falan gördüm, dedim inşallah bir kara bulut gelir olmaz.
<laughs> Niye kara bulut? Aha çok kara. Cem emin misin ya?
Yok şu an ben Türkçe bilmiyorum, Almanca bilmiyorum, bir şey konuşamıyorum yani ağzım kurudu.
Ne gerek vardı yani uçmadan?
Midem bulandı.
Hadi Cem'i anladım. Video klip yüzünden uçacak ama burada bir arkadaş var. Adam öylesine uçacak yani. Öylesine uçacak. Nasıl rahatsın yani? Sen kafana göre şimdi uçan mı dedin öyle?
Ya dediğim gibi yani es ist wie so, als würdest du in ein normales Flugzeug einsteigen.
Sevdiğin için büyük ihtimal eşin sana dedi ki şey alam.
Tabii ki. Ya eşim için tabii ki de.
Ama şey hani o device hani uçmasını seviyorsun sen yani.
Evet, auf jeden Fall.
Hiç yaptın mı?
Seviyorum. Yapmadım ilk defa.
Sen uçmayacaksın, sen bakacaksın sadece. Asla uçma ama kocanı uçurursun.
Yani.
Ne güzel bir eş baksana. <laughs> Senaryo yazmak bence hani olayın bir tarafı. Senaryoya uçmayı yazmak da olayın bir tarafı. Ama gerçekten uçmak yani yazarken niye uçmayı yazdın?
Nasıl oldu biliyor musun? Biz doğum gününe hediye ettik buna.
Ha. He.
Sonra böyle konuşurken gaza geldim, dedim ben de sana atlayacağım dedim.
Ha.
Hatta dedim bunu klibe alak dedim. Bu da okey dedi, ben yapmayak etmeyek diyecek zannettim.
O an tabii
Okey dedi, ben de böyle içimden sıktım kendimi. Çok patavatsızım bazen.
Ya şu adamla bir konuşsak.
böyle filmlerde dublör falan da kullanan var.
Arabanın gözü
Siz niye öyle bir şey düşünmediniz? Bu çocuk uçsun o Cem diyek. Sakalı var. Ha?
Benziyoruz ha?
Bu çocuk uçsun nasıl? Ben Cem'e benziyor zaten.
Ja, Seiten null.
Dublörlük.
Lan lan, rausschneiden.
Ha. Hani klip çekilebilir. Herkes bir klip çeker tabii ki. Normal kliplere de komple saygım var ama bir de paraşütten, yani klip için paraşütten atlamak büyük iş yani. Hem tabii şöyle bir şey de var. Ben olsam atlardım, atlamazdım demiştim Cansu sana ama niye atlardım? Çünkü adam varmış yanında. Ben tek sandım. Tek başıma atlamazdım ama bir adam varsa ben de atlardım. Ha, şimdi şansıma yer boşalmış. Biri gelecekmiş, gelmemiş. Ben uçamam Cem, wirklich nicht. Spaß beiseite. Ben böyle şeylere hazır değilim. Ben no, kafama bir şey geldi sandım ha. Bunu çektim o sahneyi. Sen kendi korkunu benim üzerime yıkmaya çalışıyorsun şu an. He, aynen öyle bir sıkıntı var şu an.
<laughs> Tam böyle bana öyle bir herkes şeyle atlıyor, böyle elbiselerle atlıyor. Öleceksek efendi efendi efendim.
<laughs> Yapmayın, Allah korusun, öyle söylemeyin. Ama öyle bir şey olursa bu video patlar.
Gideceksek böyle gidelim, değil mi?
Wie oft fliegst du am Tag?
Ja, unterschiedlich. So 8 bis 10 Mal oder so.
Noch alles, alle Tassen im Schrank?
Ja, alles entspannt.
<laughs>
Man gewöhnt sich daran.
Yani gittiler şimdi bizim Cem ve Ferdi gittiler. Allah yardımcıları olsun gerçekten. Büyük iş, güzel iş. Hem kendileri inecekler hem klip için bence güzel bir video olacak. O yüzden bakalım devamdan olacak şimdi. Ferhat'ın işi de şu an zor çünkü bir kere bir şansı var. <laughs> Yani bak işi zor olduğu nasıl belli, adam breakdance yapıyor. Adam yani Ferhat'ın tek bir şansı var yani. Çünkü onlar havadan inecekler ve o anı düzgün çekmesi lazım. Gerçekten işi zor yani. Şaka maka bir yana şimdi.
Pabucum delik, haberin olsa da sobayı yaksan, yağmur iliğime geçti üstelik, içim ürperiyor ya evde yoksan. Sarhoşsan bunu çaldığım anda saç baş darmadağın açık saçık sapık.
Daha çekim bitmedi. <laughs> Kaç saat oldu? Hala çekim için şu an uğraşıyorlar.
Eins und bitte.
Artık o kadar yoruldum ki espri yapamıyorum. Uçak işte yani. <laughs> Aklıma espri gelmiyor daha. Şeyim bitti. Yaratıcılığım gitti.
Holst du das für die Aufnahme?
He ya. Vallahi şey bitti. Yaratıcılık kalmadı artık. Uçaktı yani. Yoruldum ya, yoruldum. Klip çekimleri aslında şimdi tamamlandı. Bir kısa sahne kaldı. Orada ben de bir rol alacağım. Cem, nasıl geçti sence?
Şimdi tam 20 saati doldurduk. 20 saat çekim yaptık.
Ha söyle.
2 gün 20 saat doldurduk. Çok yorulduk, çok stresli geçti. Ama müthiş bir heyecan var. Acayip mutluyum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Aranjörümüze, Sercan'a, videoyu yapan Ferhat kardeşime, Alper kardeşime. Sana da çok teşekkür ederim.
Ne demek? Seve seve.
Zaman ayırıp bizi böyle
Var.
helal lan helal. Su vereyim mi?
Ya öksürdüm. Yok lan, hasta oldum. Ha.
Bizimle böyle geldiğin için, bize yoldaşlık ettiğin için.
Ne demek? Ferhat sence nasıl oldu? Sen bir klip çekimi yaptığın için hani senin için de çok önemli. Güzel miydi? Adam içiyor be. İyi miydi?
Abi yarısı görünmüyor abi, dur şöyle. Heh, tamam şimdi.
Ha.
Adam tam kamera.
He ya.
İyiydi abi ya. Ne diyeyim?
Ne güzel anlattı ya. Şimdi
<laughs> Kısa ve öz.
bir şey diyecektim, unuttum. İnşallah bu klibi buradan benden gelenler klibi mutlaka izleyin. Buraya etiketleyeceğim klibi.
Umarım beğenirler.
Ya umarım beğenirsiniz.
Çok emek var ama birazını gördünüz bugün Aytaç'la.
Ya.
Aytaç'la bugün 10 saattir neredeyse birlikteyiz.
Ya. Aynen.
Gerçekten korkunç bir emek var. Umarım o emeği de size yansıtabiliriz. Hoşunuza gider. Şöyle yüzünüze bir tebessüm yaratacak bir klip olur.
Aynen.
Çok teşekkür ederim hepinize. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.